O büyük denizin içinde, o karanlık gecelerde bir yerden ümit var mı Allah'tan başka? Hayır. Ancak Allah onu kurtarabiliyordu. O büyük denizin içinde, o balığın karnının içinde, o karanlık gecelerin içinde, o denizin içinde yuvarlanıyordu balığın karnında. Allahu Zülcelal'den ona yardım edecek başka bir şey yoktu. O da o şekilde Allah'a yalvardı. Hiçbir esbab, hiçbir sebep olmayacak şekilde bildiği için sadece o şey, o kurtarma Allahu Zülcelal, o her şey onun elinde olan Allah'tan başka onu kurtaracak bir şey olmadığı için, o da öyle inandığı için ve o şekilde Allah'a yalvardı. Ne dedi? La ilahe illa ente. Hiç yeryüzünde, kainatta, hiçbir yerde senden başka ilah yoktur ya Rabbi. Subhaneke inni kuntu mine zalimin. Sen çok pak münezzehsin noksanlıklardan, ben zalimlerdenim ya Rabbi dedi. Niçin? Çünkü izinsiz olarak gitti, hicret etti. Allahu Zülcelal'den izin almadan kendi kavminden ayrıldı. İzin alsaydı balığın karnına da girmeyecekti. İzin almadığı için Allah onu imtihan etti. Onun için o da dedi, sen bütün noksanlıklardan münezzehsin ya Rabbi, ben zalimlerdenim, ben hata sahibiyim ya Rabbi dedi. Ve o şekilde balığın karnında Allah'a yalvardı. İttikarla, fakirlikle, muhtaç olmak suretiyle Allah'a yalvardı. Allah onu balığın karnından çıkardı ve Allah dedi. Bak buna dikkat edelim. Dedi, kim onun gibi bana böyle yalvarırsa, zikir ederse ben onu da kurtaracağım diyor.